Arkadaşlar, bugün çok güzel bir haberleyim. Ya ben bir şeyler göremedim ama. Elmasıma baksanız bir yüz yetmiş yedi. Bununla ne yapacağım? İkinci Brawl Pass'imizi alacağız. Arkadaşlar aynı hesapta. Bakın aynı hesapta. Hadi bakalım elimize. Alıyorum. Çok güzel şeyler geliyor. Hem de abartı güzel şeyler gelecek. Magma Mini diye daha çok var. Ama almak istemiyorum şu an ya, dur. Bildiğiniz gibi bunu almıştık. Gördüğünüz gibi bazı. Bazı aldık. Şu anki sezona geri dönelim. Etkinleştir. Burnumla etkinleştireceğim. Olmuyor. Ee, baş parmağım. Etkinleştirdim. Brawl Pass hayırlı uğurlu olsun. Of. Zeli Nita'yı, Zeli alıcık ayıcık Nita'yı alalım. Zeli ayıcık Nita. Şunları geç. Yeni Rosa paket. Kutuyu çıkarma. Mandy dur. Mandy doğru sordu bir şey var. Yeni sprey. Çok güzel bir sprey geldi. Mandy'yi alalım. Mandy'miz de geldi. Mandy. Şunları al. Al al. Leon'u almak üzereyiz. Arkadaşlar. Uhu. Bayağı az kaldık Leon'u almaya vardı. Eskisinden kadar heyecanlı olmadı. İkinci alışmıyor. Al.
Her şeyi aldık mı? Hepsini aldık. Dükkandan bir şey varmış. Hemen alalım. sekiz almasım kaldı. Yokmuş. Ne gösterdi bize böyle? Tamam şimdi. Nita'mızın kostümünü güzel bir kostüme çevirelim. Zelalcık Nita artık bu hesapta Nita'nın kostümü. İkinci olarak ise Mandy. Yüksel, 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 yüksel. Çok güzel. dokuz seviye yaptık. Sonraki mendimiz böyle bir mendi. Bakın tekrardan göstereyim. Böyle. Şey de böyle. Bir kazanısını ve kaybedisini göstereyim. Hemen oynayalım bakalım kaybedisini ve umarım şey. Ay elmasmış. Durun boş verin kazanırız. Oyun yükleniyor. İnternet kasıyor bu arada. Mandy şöyle. Böyle bir karakter. Ultisini merak ettim. Acaba nasıl? Ultisini merak ediyorum hızlıca. Ulti kasmak istiyorum şu an. Yenmeye çalışmıyorum. Az aa anda ulti. Ya ultiyi denemeliyim. Hayır dur. Oha çok fena. Abartı güzel ultisi bu arada. Benden kaçın. sekiz şeyimiz var. Al onu, al onu, al onu. Şu an kazanmaktan yanayım çünkü. Tamam kaç kaç arkaya, en arkaya bas.
Ben öldüm. Ama ultim abartı güzel. Önüme geçen adam ölüyor ultiyle. Kazanısı da böyle. Aynı. Ve kaybedesine bakalım. Direkt tek hesaplaşmada kaybedelim bir. K- kazanısı aynı. Söyle. Beni öldür. Ya beni öldür beni. Öldürsene. Ben değil sen beni. Ama hızlı olmalıyım. Beni öldürün, hızlı öldürün. Zaten bir tıklasam bu ölecek. Mendi'nin son kupası az ya onun için. Acaba nasılmış? Ya kaybedesini göremedik. Direkt kendimi öldürmeliyim ama. Kaybedesini görmemiz için direkt kendimi öldürmeliyim. Beni öldürün. Öldürmüyorlar ki. Beni öldür. Beni öldür. Beni öldür. Rico beni öldür. Rico diyor musun? Bakalım nasıl. Ha, böyle. Güzel. İlk önce seni atıyor sonra üzülüyor. Ayşe. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Hiç abone ve like'ımız çoğalmıyor. Abonemiz aynı. elli ikide kaldık. Aslında bir kişi abone oldu. Ama bir kişiden bir şey olmaz. Daha fazla kişi istiyorum. Hemen görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.